Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle lastik ile sihirbazlık nasıl yapılır size onu göstereceğim. İlk önce bu lastiği tabii küçükse normal hemen şöyle yapabilirsiniz. Tabii lastiğiniz böyle büyükse şöyle 8 yapıp böyle katlayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bunu böyle çekip dört parmağın ucuyla da şey yapacağız. Tutacağız. Lastik buradayken bu parmağımıza düşecek. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir daha yapayım. Şöyle çektik. Dört parmağımızın ucunu lastiğe getirdik. Şöyle. Sonra çekin ve buraya geliyor. Umarım videom size yardımcı olmuştur. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bana da velet diyenlerin ağzına sıçın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.